Günaydın.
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 Ko- kombin gösterelim.
Yeni kamerayı deneyiş.
Evet, yeni kamerayla e, ilk videomuz. Umarım bize şans getirirsin kamera.
İnşallah.
Kombin, kombin göster hemen. Ya şu grupta kimse doğal takılmıyor. Hemen kamera gördüğünüzde herkes poz veriyor dönüp. Ay ayağını çekiyordum yanlışlıkla, erkek ayağı geliyordu.
Çek, ne olacak?
Ay hayır.
Mesela hiçbir kimse ben çok huzursuzum şu anda öncelikle.
Çünkü herkesin, evet, en sevmediği şey.
Herkes çıplak ayak. Her kocanı bak ne yapıyor.
<laughs>
Allah'ım yarabbim.
Çok huzursuzluk verdik gibi geldi. Her zamanki gibi.
Bir şey diyeceğim. Bence yanlış yaptınız. Kafanızı yola koydunuz. Bu taraf.
Kız gülsene. Yüz yakalamayı aç.
Böyle şimdi kamera yeni ya. Anne babalar hani bir şey çekerken böyle sürekli ekrana bakmaktan hiç güzel çıkmazlar ya. Aynen onun gibiyim sürekli.
Ha?
Ha, nerede hani?
Bak yerdeki insanlara bak, hareket ediyor gibiler.
Ha, buradan bakınca.
Evet.
Senin o
Günaydın.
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 Günaydın, günaydın. Köpek balığı gelirse çökün hemen. Allah düşüyordum. <laughs>
Nereye oturalım?
Buraya oturalım. Burası yan yana boş.
Burası da boş hoş gel.
Full boyuyorlar mı? Yarışmaya Marmaris'ten katılıyorum.
Hiç belli olmuyor Marmaris'ten katıldığın yarışmaya. Belki
Her, her yerde temsil ediyorum memleketimi.
Yazıyı çok iyi yazmış.
Kocam şey canım karım keşke sen de burada olsan falan yazarsın.
Ben. Aa, aslında yazdı bir yere ama onu göremedin. Kocam.
Yırttım attım onu sonra
Neden? Nurum yazsaydın Nurum.
Nuruş çalışmaya devam ediyor hırslı bir şekilde.
Yapacağım, yapacağım, yapacağım.
<laughs> Bu ince düşünce seviyesi beni çok etkiliyor. Burada pastel boya yaptığımız için ıslak mendil var. Koparıyoruz. Ellerimizi siliyoruz. Yüzümüzü silmiyoruz. Sonra buraya atıyoruz. Harika.
Şöyle. Şunun önüne doğru.
Bu da Nuruş'unki. Hadi verelim.
Ha düştü.
Kelebeğim Eva'nın uçağını takip ediyor. <laughs>
Yok. Çinter vardır altlarında.
Hani?
Altlarında dal çinter var. Ha bak çinterlere bak. Yerde oturup dururlar.
Kanka on iki voltla çalışıyor.
İyi.
Çok soğuk. Çok soğuk mu?
Ben sanırım
Çok soğuk.
Sence de?
He?
felaketlerdeyiz.
Çok soğuk.
Bu arada ben şunu tercih ediyorum.
Bir.
Hemen arkadaşlar Japonya'ya gelecekler. Ben otobüs yapmaktansa sanırım, yani otobüsü tek yapmaktansa <laughs> metro aktarmasını tercih ederim.
Kamerayı döndürmedik.
Kanka.
Ne oldu kanka?
Sıradan mı bahsediyorsun?
Evet şimdi oh, buradayım.
<laughs>
<laughs> Sıra olmasa okey, güzel bir şey. Ama dostum durakları bu tarafa doğru yapmışsınız.
Evet.
Otobüs geliyor.
Evet.
Numarası bu durakla kapanıyor. Sıradaki insanlar gelen otobüse bineceklerse görmüyor.
Görmüyorlar neyin geldiğini.
En önde biz vardık buraya gelirken.
Evet.
Mal gibi durduğumuz için <laughs> herkes kaçırdı otobüsü.
Sıra bekliyorduk. Ee, sıra beklerken de arkamız böyle full sıraydı. Biz en öndeydik maalesef ve otobüs geldi. Binecek olanlar binemedi garip bir şekilde ve otobüs devam etti. Ve beklemiyorlar da zaten. O yüzden garip bir şey yaşandı. Durakları hemen gösteriyorum ters olduğunu.
Bu arada ben de hemen bu konuyla ilgili bir yorum yapmak istiyorum. Kılavuzu kargo alamadık. Hani bizi başa geçirdiler ya.
Evet. Aynen öyle. Doğru söyledi.
Kurtulmaz bir şey.
Karım bu yeni kameraya alışamadığı için çok komik şeyler yaşıyoruz.
Evet. Hareket ederken kaybediyorum sağını solunu. Tamam, öğreneceğim.
Karımın çantası.
<laughs> Ne güzelsin kız.
Teşekkürler canım. Biraz daha öv beni. Çok Eva'ya yavaş döndü gibi.
Çok güzelsin kız.
Teşekkürler.
Sağdan sola dönüş yapayım bir de.
Hop buradayım.
İyi, fena değil.
Ne güzelmişim kız.
Kocan çok korkunç görünüyor. Olmaz.
İnşallah.
<laughs> Bu harika bir şey bence.
Güzel bir şey. Bunun düğmeyle çekip kapanması çok mantıklı.
Ne?
Evet.
Telefon ilerleme yaman. Bu güzel bir bile ya. Benimki de güzel.
Karım sol elini çeksene.
Ne yapayım? Çekileyim mi?
Yok.
Oo, bu bayağı güzelmiş. Ben sonra bunu açayım. Çok ekşi değil.
Çok sıcak.
Bu aynı zamanda pipet olarak kullanıldığı için bunu sadece destek yapıyorsun. Buradan suyunu çekiyorsun.
Çok uzun dinledim biliyor musun?
Evet. Değer verdim o bilgiye. Hmm. Güzel gerçekten.
Çok lezzetli yumurta.
Çabama mı gidiyorsun?
Hı?
Çabama mı gidiyorsun?
Hı.
Ramenimizi yedik.
Yemeğimizi yedik. Yemek o kadar güzeldi ki ramen yemeyi seviyorum.
Ben de çok seviyorum. Sağlıklı bir şey yiyormuşum gibi hissediyorum. O yüzden hoşuma gidiyor.
Ben bence sağlıklı bir şey. Çok zaten haşlanmış.
Evet, bence de çok sağlıklı bir şey.
Et suyu.
Şimdi sokaklarda biraz yürüyoruz. Şimdi bir ayakkabı bakalım, fiyatlara bakalım diye bir yere gidiyoruz. Oradan sonra bir şeyler içeceğiz sanırım. Hava o kadar erken kararıyor ki şu an saat beş elli daha ve hava karanlık çoktan. O yüzden biz böyle üçümüz de yemek yedik ve saatin beş elli olduğunu görünce şok olduk. Çünkü on falan <laughs> sandık yani. Dişil yandı.
Hadi koş geçelim hemen. Bu ne soğuk bir günde kış geldi vallahi Japonya'ya.
Çok soğuk, evet. Dün çok iyiydi hava, değil mi?
Nazar.
Dün sürekli hava çok iyi, hava çok iyi diye gezdik.
Nazar ettik, nazar.
Evet, şu an çok soğudu birdenbire.
Zaten başımıza gelmeyen kalmadı.
Evet.
Kimin nazarı değdi lan? Kimin?
Kimin gözü kaldı lan? <laughs>
Neden oldu biliyor musun? Sen o videoda, çünkü biz gezi planı yaparkenki videoda asla bütün Japonyaları kestin kestin.
Evet.
Yok G R P'si kesmedin, yok bilmem ne bilmem yazmışlar altına.
Ya onu ama çok anlaşılır gibi gelmedi.
Abla Japonya'ya mı?
Evet ya. Evet abla ya, ama ya Amerika ya Japonya yazmışlardı.
Abla Japon. Abla, abla neler geldi başıma.
Evet. Paylaşmayalım, gidene kadar çok duyurmayalım diye sakladık sakladık <laughs> ama başımıza gelmeyen kalmadı.
Nazarlar değmesin. Bu arada Hayriye annen, canım Hayriye teyzem, şöyle bir teklifte bulundu bize ama sana söyleyememiş.
Ne?
Ben şimdi buradan herkese anlatacağım.
Yedinci kattaymış.
<laughs> Diyor ki, e, zaten kimseye söylemediniz ya diyor.
Hı hı.
Hiçbir paylaşım yapmayın dedi.
Burada.
Evet.
Mümkün değil.
Gidin gelin. Ondan sonra dedi ki gidin gelin, ondan sonra hepsini bir anda paylaşırsınız.
Mümkün değil. Çatlarım.
Oradayken nazar değmesin anne.
Hayriye anne. Çatlarım ortadan ikiye.
Ondan sonra Mert, Mert de böyle yaptı.
O, <laughs> o sırada benim karınca duası hikayeler.
Evet.
<laughs>
Mert de dedi ki e, o çok mümkün değil.
O biraz zor.
Şuradan çıkmıyor muyuz?
Asansör var.
Şimdi bu vergili fiyatı. Bu zaten bizim ödeyeceğimiz fiyat. Yani on üç bin beş yüz yen. Çeviriyoruz. üç bin altı yüz lira. Siyah Converse. Hop aldık bile. Japonya'da fiyatlar.
Şu nasıl?
<laughs>
Oha daha iyi.
Evet. Niye böyle?
Güzel. Güzel o da.
Dün kaç paraydı bu ya?
Aynı.
O krem.
Hayır bu şey.
Tam krem kötü mü?
Güzel dedim. üç bin iki yüz lira. Ben bak bunu. Şunu. altı bin T L'ye aldım.
Evet.
altı bin T L bana. altı bin T L.
<laughs> Bir gösterir misin?
Biz bunu Bali'de denemiştik değil mi?
Evet. Belki farklıdır ama.
Bu, bu daha yeşil.
Maçanın hası.
Bunun maçası, bunun, bunun maçası fazla.
Has maça.
Yosunlu çikolata.
<laughs> Güzel bence.
Ne bakayım?
Daha deminki sayfada bunu göremedim.
Tamam de. Aynen öyle.
Deneme ikiye video başlatıldı.
Şerefe çilekler.
Sinekler.
Çılgın.
Çilekler mi?
Şerefe bak.
Çilekler. Benimki güzel gibi. Acı biraz ama.
Fena değil.
Bak bakalım buna.
Çok acı kesin.
Değil.
Hayır ya.
Dünkünden daha hafif. Ve daha çok kahve aromalı.
Ben de birayı tutuyorsun sandım.
Al sana anahtarlık.
Ya acı da yani kötü değil.
Senin hepsinde kaç tane böyle.
Senin sevdiğin gibi bir şey.
Bira yanında diye. Ben yanında olsa ya da yemek sevmiyorum yine.
Hmm.
Çok uzun zamandır yemek.
Ay.
Ne oldu?
Buraya mı kaçtın?
Boşluğuma göre.
<laughs>
<laughs> Bak bu karı var ya, kameralar oynuyor burada.
Planlamış gibi değil miydi? Bir boşluk oluştu. Sana ben de yiyeceğim.
İstiyorum. Kapalı alan da mı diyor? Kapalı alan değil. Kapalı alan.
Two years later.
Ne?
Sonradan dönüyor ya.
Kamera sonradan döndü ya.
<laughs> Burada öyle olmadı bu arada.
Burada öyle oldu.
Düzelttik işte.
Bak.
Biraz yavaş dönüyor hala da.
Evet de ama yine o kadar belli olmuyor.
Çok değil. Evet. Onu tamamen kapatırsam çok titreyebilir.
Evet.
O yüzden
Bunu bana nasıl dönecek? Ortaya tıklarsam mı?
Baksana on bin yen diyor.
ekranda sağ altta.
Hı? Çok mesele oğlum on bin yen.
Gördün mü?
Gördüm bir dakika önce <laughs> kendimi
Peki on bin yen yerine iki bin beş yüz lira
<laughs>
bir
yaptılar.
Ama
Bu arada kamera
düzelteyim.
baksana sana neler yapıyor kanka.
açılacakken şöyle yapıyorsun bak.
<laughs>
Böyle oluyor ya. <laughs> Evet.
Ben mi?
Hep bu hareketini yapıyorsun.
Oha.
Editlerken fark ettim.
O ben hiç senin aslında kamerayı açacağını şey yapmıyorum.
Hayır, genelde mesela alıyorsan evet fark ettiysen.
Fark ettiğim zaman mı? Ha.
Bunu saçışımı yapacağım.
Hepsi böyle mi? Başka bir şey veriyor mu?
Aa, bir anda şeyim döndü. Ekranı döndü ama bir anda. Bak şimdi bir dakika. Hızlı bir
Bu hızlı
Fırça
şey yok bak, bir şey
dönüyor
atıyor işte.
oldu ama bak.
bence.
Hop biz döndük.
Yeni dönüyor değil mi?
Evet.
Ayna gibi oluyor.
Evet.
Evet.
Ama etin güzelliğine bakar mısın? Geçiyor.
Erkekler karışmasın abi planlara.
Ya burada şef sana güzel oldum dediğinde kötü oldu.
Beş defa sen bu ayağımı aldım. Tamam tamam.
Ne ya da neyse hadi geç.
Tamam tamam.
Bir şey olmaz.
Geç. İki tane söylesene. Onların sushi.
Nigiri işte üstünde yine. Sen fried corn yazmışsın.
Evet, fried corn söylesene ya.
Söyleyeyim mi?
Ben de yemek istiyorum onu.
O zaman bundan dört tane mi söyleyeyim?
Söyle dört tane söyle.
Bin yen yapıyor bakın dört tane söylesek. Bence bir tane de bir tane yok.
Olsun. Bir şey olmaz.
O zaman iki tane söyleyeyim.
Bir tane söyle sonra bir daha söyleyelim.
Deneyelim. Ha. Tamam.
Sen söyle bir şey. Bunların
Söyleyeyim mi bize?
Soyalı da kap yok mudur ayrı?
Ya bir de bardak niye yok onu anlamadım.
mesela bunların sosu yok. Ben içmeyeceğim bunu.
Veya buraya bildirim gelince.
Ben onu hiç görmüyorum.
Ben söyleyeceğim sana.
Tutun.
Aha bira buradan geliyor şey.
Aa,
Bunu bırakıyor muyum?
bence bırak.
Ben olsam bırakırdım ben de.
Ben de.
İçinde mi onun bir şeyler var? Yo.
Galiba. Şu masadakiler almış. Ben de aldım o yüzden.
Delik yoldan çıtırcık deniyoruz.
İzleyenler çıtırcının ne olduğunu bilir.
Ama menüde göremezler.
Evet. Ben bunu elimle yiyeceğim galiba ya.
Ye.
Elimle yiyorum.
Soya sosuna ben sade deneyeceğim.
Kuyruğunu yiyor musun?
Komple attım. Sevdin mi?
Hı?
Ne gitti yarısı senin?
Bunun kafası var ama. Ama diğeri daha güzel.
Evet.
Şöyle çilekler. Ben var.
Çarpıdoslar.
Güzel mi? Ne böyle?
Ama bizim hangisi hangimizin ben bilmiyorum.
Seninki koyu. Aa, benim o.
Evet. Bizim başka bir şey yok değil mi?
Kim yedi bunu?
Ben yedim, Nuro da yedi.
Sevdiniz mi?
Ben yedim.
Bence güzel.
Güzel.
Ama nigiri daha güzel.
Yani ikiye bölseler daha iyi olurdu bence.
Biz normal sushi yiyecekken hiç nigiri falan yemiyoruz. Yok diye mi yemiyoruz ya da?
Pahalı nigiri.
Ha. El salla kapatayım.
Ben söyleyeyim mi?
Keşke evde.
Fişimizi aldık. Yemek yedikten sonra şöyle. Buradan ödüyoruz galiba.
Galiba buraya okutuyoruz.
Biz de ilk defa deneyeceğiz.
Next. Credit.
<laughs> Makineyle konuşman çok tatlı bu arada. Bu hemen döndü mü bakalım. Ödedik mi?
Hı hı.
Bir tane daha fiş geldi.
Bu da yediklerimiz. Ha bak burada çıktı direkt.
Tamam. Oradan da alabilirim.
Burada da toplam fişimiz. Edit yaparken sana.
<laughs> Umarım yeni kameramızı sevmişsinizdir. Bu benim için çok değerli. Evimize dönüyoruz. Görüşürüz. Yani otele. Ben otellere hep evimize dönüyoruz diyorum. Ama aslında otelimize dönüyoruz. <laughs> İyi geceler. Sonraki gün görüşmek üzere.